Peki bu yayını kime ithaf ediyorum? Tunç Soyer'e ithaf ediyorum. O gördüğümüz büyük operasyonda sırttan gördüğümüz Tunç Soyer. Tunç Soyer benim çok yakın bir arkadaşım. Aslında benim bir okul arkadaşımın abisi, Onur'un abisi ve biz de Tunç'la yaklaşık en aşağı 40 yıl belki daha fazla zamandır çok yakından tanışıyoruz. Onun yaşadığı bütün e, aşamaları e, gördüm. Bir yerde Seferihisar Belediye Başkanı oldu. Ondan sonra da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Sonra aday gösterilmeyen belki de tek isimdi Büyükşehir Belediye Başkanı olarak. Çünkü e, safını yanlış seçmişti bence. Yani Ekrem İmamoğlu Özgür Özel ikilisinin gücünü e, çok ciddi almadı. Ya da öyle bir hesap yaptı. Bence hesap yanlışı yaptı. Tunç hukukçudur. Ankara Hukuk Fakültesi mezunudur. Aynı zamanda üniversite yıllarından bir tiyatroculuğu da vardır. Çok İzmirlilere, İzmirli profiline de çok uygun bir isimdir. Ve şimdi başkanlıktan sonra daha başkanlık zamanında dirilendirilen Sonra e, birden hızlandırılan bir operasyonla gözaltına alındı. E, ben onun bu soruşturmadan aklanacağına inananlardanım. E, çünkü benim bildiğim kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla, yakınlarından öğrendiğim kadarıyla bu dile getirilen suçlamaların hiçbirisiyle Tunc'un bir alakası yok. Ama Bakalım mahkeme ne der diyeceğim ama Türkiye'de ben mahkemelere güvenmiyorum. Yine de yargı sürecini beklemekte yarar var. Evet, Türkiye artık bu tür karalamalardan, devlet dediğiyle yapılan karalamalardan bir an önce kurtulmalı. Nasıl olacak bilmiyorum ama yazık oluyor insanların itibarları ayaklar altına alınıyor ve ayaklar altına alanların itibarları da artmıyor. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.